Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunan basınında gündem. Umudumuz Türkiye. Göçmen krizinde anlaşmaya varamayan AB liderleri arasında yaşanan kriz sonrasında Mitsotakis'in Türkiye açıklamaları gündeme oturdu. Litvanya'nın Vilnius kentinde 11-12 Temmuz tarihlerinde düzenlenecek olan NATO zirvesine ilişkin heyecan giderek artıyor. Küresel ölçekte önemli konuların masada olacağı zirve öncesi Yunanistan'da Türkiye ilişkileri gündem oldu. Kritik zirve öncesi Belçika'nın başkenti Brüksel'de gerçekleşen toplantılar göç konusunda AB liderlerini hüsrana uğrattı. Geçtiğimiz haftalarda göçmen botu faciasıyla sarsılan Yunanistan'da en çok tartışılan konulardan olan göç sorunu konusunda Polonya ve Macaristan'ın itirazları nedeniyle anlaşma sağlanamadı. AB Komisyonu'nun önerdiği ve ay başında nitelikli çoğunlukla kabul edilen dayanışma mekanizması gereğince göçmenlerin her AB ülkesine zorunlu dağıtımı, aksi halde ise üye ülkelerin kabul etmedikleri her göçmen başına 20 bin avro ödemesini öngören kurallara Polonya ve Macaristan'dan itiraz geldi. Umutla beklenen toplantının çözümsüz kalmasının ardından Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'ten dikkat çeken Türkiye mesajı geldi. Mitsotakis'in sözleri Yunan basınının gündemine oturdu. Brüksel'de düzenlenen AB Liderler Zirvesi sonrası basın açıklamasında bulunan ve gazetecilerin sorularını yanıtlayan Mitsotakis, düzensiz göçmen sorununu çözmenin en önemli unsurunun göçmen kaçakçılarıyla mücadele olduğunu belirtti. Göç zirvesini Polonya ve Macaristan'ın diğer devletlerle işbirliği yapmayı reddetmesi nedeniyle maalesef herhangi bir sonuca varamadığımız uzun ve zorlu bir toplantıydı diye tanımlayan Mitsotakis, bardağın dolu yarısını görmek istediğini belirterek göçmen sorununa yardım etmesi için Türkiye'yi işaret etti. Son zamanlarda göç konusunda Türk makamlarıyla daha iyi bir işbirliği olduğunu vurgulayan Mitsotakis, "Türkiye müttefikimiz olmalı" sözleriyle umudunu Türkiye'ye bağladığını bildirdi. Kendisinin Başkan Erdoğan'la görüşmesinin dışında Türkiye ve Yunanistan bakanları arasında da görüşmeler olabileceğini kaydeden Mitsotakis, geçmişte de temaslar vardı. Bu temasların sık sık olması iyidir. Mücadelede Türkiye'nin gerçekten de iyi bir müttefik olduğunu ortaya koyabiliriz. Tabii kendisi de isterse diye konuştu. ERT News, Mitsotakis'in verdiği yakınlaşma mesajının önemine dikkat çekti ve Yunanistan'ın bu görüşmeyi Türkiye ile ilişkileri geliştirmek için bir fırsat olarak gördüğünü yazdı. Başkan Erdoğan'la yapılacak toplantının iyimser olduğunu, masada kötü bir senaryonun olmadığının altını çizen ERT News, Mitsotakis'in Türkiye'yi müttefik olarak görmek istediğini öne çıkardı. Mitsotakis'in zirve değerlendirmesi aynı zamanda manşetlere taşındı. Yunan Başbakan'ın bu yeniden seçilmemizden sonra Erdoğan'la ilk görüşmemiz olacak. Görüşme Yunanistan-Türkiye ilişkilerini yeniden tanımlamak ve Yunanistan'ın kırmızı çizgilerinden geri adım atmadan bir yakınlaşma yolu çizmek için bir fırsat.
Türkiye ile geçmişte de temaslarımız vardı. Temasların sıklaşması iyi. Göçmen sorunuyla mücadele konusunda Türkiye'nin gerçekten de iyi bir müttefik olduğunu ortaya koyabiliriz. Tabii kendileri de bunu isterse sözlerini öne çıkaran liberal, Türkiye ile ilişkilerin iyi tutulmasının önemine dikkat çekti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.